Bebeklerde gözyaşı kanal tıkanıklığı mevcudiyetinde masaj uygulanabilir. Masajdaki amaç gözyaşı kesesinde bulunan sıvının burun bölgesine iletilerek kanalın tıkalı olduğu burnun alt kısmındaki, kanalın alt kısmındaki membranöz blokajın ortadan kaldırılması amaçlanmaktadır. Burada kese içerisinde bulunan sıvının burnun alt kısmına iletilerek buraya da bir hidrostatik basınç oluşturulması ve kanalın alt kısmının zarın açılması amaçlanmaktadır. Elimizin baş parmağıyla kese bölgesi dediğimiz gözümüzle burnumuzun birleştiği kısma baş parmağımızla bebeğin bu bölgesine bastırılarak 3-5 saniye bekletilmekte ve kaldırılmaktadır. Masaj bu şekilde yapılmaktadır. Bu şekilde hidrostatik bir basınç oluşturulup sıvının keseden burnun alt kısmına iletilmesi sağlanmaktadır. Günde 3 kere en az 10 kez ya da sık sık fırsat buldukça masajın yapılması gerekmektedir. Sadece bu masajı yaparken bebeğin kemik yapısının çok hassas olduğuna, kemik yapısına zarar verecek şekilde ciddi bir basınç uygulanmamasına dikkat edilmesi gerekmektedir.